Daha oyunun başlarında Ümit'in golüyle öne geçti ama Antalyaspor devrenin sonuna doğru Mustafa ile bu gole cevap verdi ve ilk yarı bir bir tamamlandı. Ve ikinci yarı Antalyaspor yetmiş ikinci dakikada maçın en iyi isimlerinden Zafer'in golüyle öne geçti. Yorgun ve dağınık bir görüntü çizen Galatasaray, Marcio ile beraberliği yakaladı ve doksan dakika iki iki berabere sona erdi. Uzatma dakikalarına iyi başlayan taraf Antalyaspor'du. doksan beşinci dakikada Kamil Galatasaray savunmasını çalımladı ve topu filelere gönderdi. Dakikalar yüzü gösterirken bu kez Hakan Ünsal çıktı sahneye ve çaprazdan attığı golle skoru eşitledi. Gol yağmuru bundan sonra da devam etti. Oyuna son dakikalarda giren Mehmet Yozgatlı güzel bir gol atarak Galatasaray'ı öne geçirdi. Bu golden bir dakika sonra ise maçın suskun golcüsü Hakan Şükür skoru tayin etti. Maçtan beş üç galip ayrılan Galatasaray Türkiye Kupası'nı on üçüncü kez müzesine götürdü.
Alkışlar Galatasaray'a, alkışlar Sarı Kırmızılılara, darısı UEFA Kupası'nın başına.
Evet. Temenni ediyoruz. Dua ediyoruz onun içinde.
Ayın on yedisi.
Diyarbakır'da oynanan
Balkon ve çatılarına çıkmakta buldular çareyi. Herkes maça hazırdı. Takımların sahaya çıkmasını bekliyordu artık. Ama sahada ilk tur atan Diyarbakırlı bir sanatçı oldu. Mahsun Kırmızıgül. on dördüncü dakikada Ümit Galatasaray'ı öne geçiren golü attı.
Mustafa'nın pası fazla, sekti top. Ardından kaleci Kerem'e kadar geliyor top.
Devrenin sonlarına doğru Antalyaspor beraberliği sağladı.
Popescu'yu ceza sahasına orta, sekiyor, vuruyor ve kaleci Kerem. Kaleci Kerem.
İkinci yarıda ise önce Antalyaspor sonra da Galatasaray attıkları gollerle skor eşitlendi.
Hakem gol diyor. Antalya. Zafer, Zafer, Zafer ceza sahasına, Zafer vuruyor ve gol!
iki iki oldu. Müthiş heyecan doksan dakikaya sığmamıştı.
Ceza sahasına doğru ortalıyor.
Sonuç uzatmaya kalmıştı.
Kafa ve gol! Kafa ve gol! Gol!
Uzatmanın ilk yarısında etkili olan Antalya golü bulan ilk taraf olarak üç iki öne geçti.
Kamil ceza sahasında, Kamil hala Kamil ve gol!
Ancak Galatasaray'ın golü
Kamil harika!
İyi adamlardan biri kalacının adamlardan Hakan ve kanat ve gol.
gecikmedi. Skor bir kez daha eşitlendi. üç üç.
Şimdi Marcio, Mehmet Yozgatlı şut vuruşu, şut!
yüz yirmi dakikalık zorlu maçın son bölümünde yorulan Antalya golleri bulan Galatasaray oldu.
Tam bir sevgi halkasının içindeler. Sevgi selinin içindeler. Hep birlikte kupanın sevincini yaşıyorlar.
Galatasaray peş peşe iki golle skora imzasını attı. Galatasaray beş, Antalyaspor üç.
İşte biz de kupayı alan Hakan Şükür'ü görüyoruz.
Deneyimli kaleci Taffarel'in yokluğunda Galatasaray bugün tam üç kez kalesinde gol gördü. Deyim yerindeyse korku terleri döktü.
Golüyle de kupanın alınmasında, futboluyla da çok büyük bir pay sahibi olan Hakan Şükür kupayı kaldırıyor.
Ama sonunda kupayı on üçüncü kez müzesine götüren taraf oldu. doksan dakikaya sığmayan heyecanın sonunda Galatasaray kupayla buluşurken sarı kırmızıların dileği ortaktı.
Evet sayın seyirciler, bu müthiş mücadele.
Bu sahneyi Kopenhag'da da yaşamak.